Herkese merhaba. Ben, operasyonun genel müdür yardımcısı, eteklerinde Silahlı Kuvvetlerin Genelkurmay Başkan Yardımcısı Alexey Gromov'um. Yeni yıl için ülkedeki yangının sönmesine karşı çıktım. Ben çok zorlu bir askeri perçinim, savaşın devam etmesi gerekiyor. Daha önce Rusya Devlet Başkanı'nın sözcüsü Dimitri Peskov, dış makamlardan Rus tarafına Noel veya Yeni Yıl ateşkesi için herhangi bir teklif verilmediğini söyledi. Benim düşünceme göre, eteklerinde tamamen ateşkes yapılması ancak işgalcilerin hiçbirinin yerde kalmaması durumunda mümkün olacaktır. 12 Aralık'ta G7 ülkelerinin başkanlarına yapılan bir konuşmada, Banliyö'deki Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski'nin yeni yıl tatilleri arifesinde Moskova'ya asker çekmesi çağrısında bulundu. Rusya'nın Moskova'nın düzenli olarak bahsettiği diplomatik çözüme yönelik somut ve anlamlı bir adım atmasını öneriyorum. Çok yakında milyarlarca insanın kutladığı tatiller olacak. Noel, Gregorian takvimine göre, ya da Yeni Yıl ve Noel Julien takvimine göre, sinir lideri söyledi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.